Herkese merhaba arkadaşlar. Çocukları okula gönderdim. Gönderildi. Biraz oldu. Ben daha kahvaltı yapmadım ama yavaştan kahvaltı yapmaya gideceğim. Ocağa da biraz önce şey koydum dün akşam. Ben meyve çayını seviyorum. Ee, erik de kullandığım için erik almıştım. O da bayağı bir fazlaymış. Bir kısmını da bari erik marmelatı yapayım. Diğeri bitmek üzere çünkü. Onu da ocağa koydum. Dünden şekerlemiştim. Sonra da kendime tavada tost yapacağım. Sonra da oğlumu almaya giderim. Kutay'ın anaokuluna artık bir kıyafet belirlendi ve artık çocuklar formalarıyla gidiyorlar. Böyle alt üstü bir eşofman takımı. Neredeyse yarı döneme geldik. Çocuklara böyle bir şeyin olması garip geldi bana açıkçası. Forma belirlenmesi artık bilmiyorum her anaokulunda mı öyle, bizim bu anaokulunda mı öyle oldu bilmiyorum. Daha en başında yapılsa belki insanlar ona göre alışverişini yapardı diye düşünüyorum. Biz çok şükür bir şekilde çocuklarımıza bir şeyler almaya çalışıyoruz, etmeye çalışıyoruz ama herkesin durumu böyle olmayabiliyor yani. Neyse yani böyle bir şey düşünüldü. Formasını aldık, paçasını yaptırdım terziye. Biraz da daralttırdım çünkü bayağı bir boldu. Bugün okul kıyafetiyle gitti. Öyle de mutlu ki o kıyafetleriyle size anlatamam. Çok seviyormuş arkadaşlarıyla hep aynı giyinmeyi. Bir de Kutay Bey'in bir isteği var. Anne bugün markete gidebilir miyiz? Ben bir şeyler almak istiyorum. Toybox falan alacağım dedi. Bilmiyorum, bakalım bir market alışverişimiz olabilir. Blender'dan geçirdim. Marmelat gibi seviyorum eriği. Birazdan kapatırım. Kıvamı zaten durdukça da yine koyulaşıyor. İyi oldu. Erik marmelatım da bitmek üzereydi çünkü. Tavada tost yapacağım. Birazcık şu kısımlarını ısıtayım. Isıttığım kısma da kaşar ve birazcık da pastırma ekleyeceğim. Sonra dolma taşım üzerine koyacağım. İçerisine pastırma ve kaşarı ekledim. Ay <laughs> elimden kaydı. Bunun ağırlığıyla ne kadar bastırılırsa o benim için yeterli oluyor. Birazcık alt kısmı pişince de tostu diğer tarafa çeviriyorum. Yine taşı koyuyorum. Bu şekilde pişiriyorum. Tostumu hazırladım. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi dediğim olay bu. Ne çok ince oluyor ne kalın oluyor. Kaşar da içinde ne tamamen eriyor ne erimiyor gibi. Bu tadı biz çocuklarla çok sevdiğimiz için tavada tostu çok sık yaparız. Benden sonra da çok yapıp da memnun kalan, afiyetle yiyen, eşi işten gelince sıkça artık tavada tost yapar mısın diyen birçok dönüşler aldım. Tabii ki çok mutlu oluyorum. Şimdi bunun yanına zeytin koyacağım. Bir de çay tabii ki tostumla beraber. O zaman bana afiyet olsun.
Ben size bir Ramazan kolisi
Markete geldik. Kutay'ın isteği üzerine.
Bizde var lan şu an yedekte.
Yanındakinden de al anneciğim.
Ya.
Onu da çok seviyorlar. Böyle dövme çıkıyor. Bazen defter kitabı da yapıyorlar. Böyle hoşlarına gidiyor.
Bebeğim kapatıyorum şu anda. Müşteri var, tamam mı?
Maskeyi ağzım çok terledi diye çıkarmıştı.
Hmm.
Şimdi geri taktı. Baktın mı, gidelim mi?
Ne?
Evimize.
Aa, bu duruyor. Alalım mı?
Bilmem, sence alsan mı?
Alayım bir tane alalım da alayım. Kırmızı olsun.
Tamam, bir tane de ablaya al hadi.
Pembe de yok çünkü.
Hadi gidelim.
Hmm. Biraz daha bir şeyler bakalım. Sen istiyorsun zaten.
Tamam, teşekkür ederim.
Nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Suya gidelim.
Hadi götür beni bakalım. Sırf benim için mi geziyorsun şu anda?
Ne?
Sırf benim için mi geziyorsun şu anda?
Evet.
Teşekkür ederim anneciğim.
Sen ne istersin? Sen ne istiyorsun oraya götüreyim. Ne istersin?
<laughs> Tamam, buradan dönebiliriz.
Dönelim.
Dönelim hadi.
Hadi oraya koşalım.
Kutay, çekirdek alalım mı? Ben koyayım arabaya, sen mi alıp koymak istersin?
Ben de ben alıp koyayım.
Tamam o zaman.
Ne çekeceğim bu olsun.
Diğeri, diğerinden seviyoruz.
Bu mu?
Evet. Ay, onu da al, iki tane alalım. Dursun evde.
İki tane alayım.
Evet.
Bir, bunu da sen yersin, bunu da babam.
<laughs> Tamam.
E, Ali'ye geri döndük.
Evet, turşu alalım oradan, gel. Koyacak mısın arabaya?
Elimizde olan bütün lekeleri onu İndirime girdiği zaman da bayağı iyi giriyor.
Bir tane daha vereyim. Teşekkürler. Soğuktan burnumuz gevşedi. Değil mi anneciğim? Uh. Kaç kat merdiven çıkınca. Siz benim oğlumun okul kıyafetini gördünüz mü ablaları? Artık böyle farklı kıyafetler yok. Anneciğim bir üzerine düzeltir misin? Gösterelim. İçindeki tişörtü, bir de bu altlı üstlü eşofman takımı artık anaokul kıyafeti. İki tane aldım bu tişörtten, yedeği de olsun diye. Kısa kollu bu çünkü okulları inanılmaz sıcak oluyor. Oğlumun dediğim gibi okul kıyafeti bu şekilde. Pozlara gel ya. Yerim seni. Elini yıkamaya gidebilirsin anneciğim. Ben konuşuyorum diye mi bekledin? Özür dilerim seni ayakta tuttuğum için. Bugün okulda site yapmışlar şöyle. Şu beyazlar neymiş oğlum?
Kay, anne ne parkuru biliyor musun?
Kar yapmışlar. Ne anneciğim?
Parkur yapmıştık.
Evet.
Ne yiyorsuydu biliyor musun?
Ne annem?
İki.
Şey topu böyle aldık, tuvalet kağıdı bitmişti, onu böyle topu koyduk.
Evet.
Düşürmeden. Eğer düşürürsek alıp koyup tekrar başlıyoruz böyle.
Hı hı.
Sonra koyuyoruz. İki yakımındaki şey su kapaklarını böyle koyuyoruz.
Hı.
Sonra bana alkışladılar.
Öyle mi?
Evet.
Parkuru başarılı bitirdin yani.
Evet, hiç düşürmeden de.
Aferin benim oğluma. Şimdi ne yapacak? Kalan beslenmesini yiyecek ki gördüğünüz gibi beslenmesini de yememiş bile.
Bir de televizyon işte.
Evet. Keyif zamanı şimdi ha? Ben de hemen şunları bir göstereyim size. Dedim neler aldık. Zaten orada da gördünüz oğlumun alışverişini. İki paket çekirdek aldık. Pofuduk lokumdan aldık. İki tane şöyle turşu aldım. Benim favori biber turşumdan. Geçen sene bundan yapmıştım, hatırlıyorsunuz değil mi? Bu jalapeno mu neyse artık nasıl okunuyorsa bu dilimli biber turşusunu. Bence bu kadar lezzetli olmadı. O yüzden buna devam. Bir de kasada şunları gördük. Ben de çok seviyorum. Pamuk şekerli lollipop'u üç tane aldım. Emrah şeker yemediği için çocuklara ve kendime. Toy box. Şundan da şöyle iki tane. Bundan da böyle iki tane aldı. Ne alsa hemen ablaya da alıyor. Ben de şunu kasada gördüm. Süt reçeli tadındaymış. Dido'yu seviyorum normalde de. Bir denemek istediğim için bir tane aldım. Alışverişimiz bu şekildeydi. Kızım da geldi. Son iki dersi beden olduğu için böyle kıyafetiyle geldi. Fıstığım benim. Şimdi elini yüzünü yıkayacak, sonra bir şeyler hazırlayacak anneciğim. Bunu. Çocuklarla canımız bir yanda tatlı istedi. Benim de aklıma hemen evde bu olduğu geldi. Sinangil'in tartoleti. İçinde kreması da var. Şöyle paketini de yine göstereyim. Çünkü çırptım kremasını. Şu şekilde. Bu kadar kalmıştı. Ben bazen evde olan kremalardan da koyduğum için paketini yeni açtım kremasını. Şu kadar falan kaldı. Bunları da üzerine pay edeceğim. Üzerini de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Meyvelerle, işte jölelerle. Ben reçel koyacağım üzerlerine. Tartoletlerim hazır. Vallahi böyle tam tembel anınızda pratik, şipşak beş dakikanızı bile almayacak bir tatlı oluyor bu şekilde. Dediğim gibi arada bulundurmayı seviyorum. Bu Sinangil'in bende profiterol olanı da var. O da gayet pratik oluyor. O zaman şimdi çocuklarımla bize iyi keyifler, afiyet olsun. Burada otura kaldım. Çocuklar karşımdalar. Derin ödevini de yaptı bu arada. En son size tartolet yapmıştım, onu çektim. Birazcık ondan yedik. Tabii, tabii çok tatlı olduğu için onda hani iki tane de yeseniz bayıyor yani.
Hadi bir yere yapıştı.
Akşama da ne yapacağım dedim ama zaten akşam oldu. Birazdan da kalkacağım. Tavuğu hemen ocağa koyayım. Yavaştan haşlansın. Önden birazcık haşlayacağım. Ondan sonra kızartacağım tavuğu. Sonra pilav yapacağım.
Bir de bamya yapmaya karar verdim son an. Dondurucumda bamya vardı. Onu da bana sağ olsun Özlemli Günler var arkadaşım. Onu da takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. O getirmişti bana. Onu yapacağım. İçinde domatesi de var. Mis gibi de olur eminim ki o. Bamyanın yemeğini de bir ben yiyorum. Öbür türlü böyle çocuklar kızartmasını yiyorlar bamyanın. Yine yemeğinden de bir iki lokma alırlar. Başka zamanda kızartmasını yapar. Üzerine yoğurt falan dökeriz. O şekilde yeriz. Şöyle bir tabak kanat vardı. Onu haşlamaya aldım. Kaynamaya başladı bile. Çorbam olduğu için suyunu çorbaya kullanamayacağım ama pilav yapmayı planlıyorum zaten. Pirincimi ısladım. Pilav yapacağım suyuna ve kalan da biraz soğuduktan sonra buz torbaları var ya, poşetleri dondurucuda saklamak için onlara koyacağım. Yine böyle çorbalarımda, pilavlarımda falan o buz küplerini kullanabileyim diye. Tavuğu haşladım, bu kenara aldım. Şimdilik en son bunu kızartacağım. Pilavımı da yaptım. Şöyle suyunu ekledim ama bir kısmını tavuk suyu, bir kısmını normal su kullandım. Çünkü öbür türlü bana çok ağır geliyor. Bu burada pişe dursun. Bamya da çözülmedi tabii ki, gördüğünüz üzere artık yapacak bir şey yok. <laughs> e, altta soğan ve salçayı kavurdum. Birazcık tipi kayacak bu bamyanın pişene kadar ama ne yapalım. Üzerine su ekleyeyim daha kolay çözülsün. Limon da sıkacağım. Tavukları şimdi çeviriyorum. Bamya yemeğimin de altını kapattım. Haşlama olduğu için ekstra daha fazla yağ sıçratıyor tabii ki etrafa falan. O yüzden kapak kapattım. Şimdi bu çevirme işlemini bitireyim. Yine kapatacağım kapağını. Böyle. Burada da bamya var. Bugünün menüsünü de şöyle toparladım. Tavuk da kızardı. Vallahi ben çok seviyorum tavuk kızartmasını. Yani genel olarak kızartmayı seviyorum. Sırf bu yüzden hem ocak batmasın hem de daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Hava fritözleri midir nedir var ya, ondan almayı bir planlıyorum. Bir kaşık yağla falan da kızartıldığını söylüyorlar ya, hani normal fırın gibi bile kullanabilir misiniz? Kektir, ne bileyim ekmektir falan da yaptığını söylüyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru ama ben en çok en azından böyle kızartma yaptığım zamanlar kullanırım diye düşünüyorum. Ama gerçi patates kızartmasını da fırında yapılan gibi yapıyor, kızartma gibi yapmıyor diyenler de var. O şekilde de benimkiler sevmiyor biliyor musunuz? Çocuklar, eşim sevmiyor fırında patates kızartmasını. Bilmiyorum, kafalar karışık yani. Pilavım burada tereyağlı, tane tane görünüyor. Burada da soğanlı, domatesli bamya yemeği. Ben sadece bamya yiyeceğim bu arada. Bir tabağa koyacağım. Yine üzerine pul biber ve limon sıkıp o şekilde tüketeceğim ekmeksiz. Tavuk kızartmasını zaten gösterdim.
Turşu ve salatalık turşusu. Birazcık da yoğurt alabilirim ben bamyanın yanına. Günün menüsü de bu şekilde. Allah bereket versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Mutfağımı da şöyle toparladım. Çocukların beslenme kabını yıkamıştım. Oraya koydum. Biraz hava alsın, ağızları açık kokuyor hemen kapatınca çünkü. Turşu kurdum bu arada. Şöyle görünebilir oradan ama gelin görün ki sirke yokmuş evde. Güzelce yıkandı, doğrandı. Ondan sonra sarımsaklar falan dilimlendi. Hepsini ayarladım. Kavanoza koydum. Bir baktım sirke yok. Şu şekilde görebilirsiniz. Mor lahana, karnabahar. Şunu ekledim de karnabaharı buna eklemedim. Karnabaharın bir kısmını ayırdım. Çocuklara yarın kızartmasını yapacağım. Emrah'a da söyledim gelirken sirke getirir misin diye. Emrah daha gelmedi. Biz de yemeğimizi yedik. Dediğim gibi ortalığı da toparladım. Hemen buraya da bir süpürge tutacağım. Süpürme işini de bitirdim. Akşama bir işim kalmadı. Aslında katlanacak çamaşırım var ama hiç gözüm kesmiyor. Çocuklar yattıktan sonra yapar mıyım onu da bilmiyorum ama gerçi dizi izleyeceğiz. Emrah'la şeye başlamıştık. La Casa de Papel'in son beş bölümü ikinci kısım olarak e, yayınlananın. üç bölümünü izledik de iki bölümü kalmıştı. Allah'ım bu nasıl güzel bir dizi ya Rabbim. Çok güzel bir dizi değil mi ya? Gerçekten çok çok güzel bir dizi. Çok heyecanlı bir dizi. Anlatışımdan bile heyecanımı anlıyorsunuzdur bence. Final sezonundan son iki bölümümüz kaldı. Benim sevebileceğim bir türde dizi olmamasına rağmen beni resmen kendine bağladı. Şey gibi aynı. Murder. <laughs> Upuzun biliyorsunuz o dizinin ismi ya. Ben dizilerden bahsettiğimde genelde afişini de koyuyorum bilginiz olsun diye. Murder diyorum ben ama aşırı güzel bir diziydi. İzlediğim tarzda dizilerden değildi ama işte hep ön yargılı olmamak lazım ya. İnsanoğlu ön yargılı olacak illa. Şans vermek lazımmış demek ki. Bilim kurgu, romantizm, işte fantastik dizileri seven ben, benim ilk beşine girer yani. La Casa de Papel, o Murder. Gerçekten güzel. Önyargılı olmamak lazım her konuda. İnsanda da dizide de. Ama elde değil, öyle değil mi? Oluyor maalesef ki. Çocuklar odasına gitti. Origami kitabını aldılar. Origami yapmaya çalışıyor ikisi beraber. O yüzden odadalar. Emrah şöyle bir tepsi hazırlamış. Çekirdek. Ben de biraz kola içeceğim ferahça. Kendine biraz da yoğurt almış ama soğuk diye biraz sıcak suya koymuş ki ılısın. Şimdi diziyi açıyoruz. Evet. Ve ikinci kısmı da açtık. Bakalım başlıyor.
Diziyi bitirdik, final oldu. Ay üzüldüm biliyor musun? Sanki böyle uzun soluklu bir diziymiş gibi. Bu nasıl bir dizi? Bu nasıl bir senaryo? Nasıl akla gelir? Her şeyin nasıl A, B, C, Ç, D, E, F, G planı yapılır? O plan tutmazsa, o plan tutmazsa o nasıl her şey düşünülebilir? Tam bitti diyorsunuz. Ama tabii ki orada öyle bir profesör varken olur mu? Olmaz. Profesör bitti demeden bitmez yani. Diğer sezonları da beğendim ama en beğendiğim birinci sezon ve son final sezonuydu. Gerçekten çok keyifle izledim. Neyse çok fazla konuşmayayım. Sonra spoiler verince bana kızanlar oluyor. Ben artık videomu sonlandırayım arkadaşlar. Ben de yatacağım. Dişlerimi fırçalayacağım. Plaklarımı takacağım. Ve ben de uyuyacağım artık. Benim de çok uykum geldi. O zaman ne diyelim? Bugünlük bizden bu kadar olsun. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.